Yıllar yıllar önceydi. Ormanda minik bir larva kurtçuğu olarak geziyordum. Ancak... O ne? Dostum. Dostum ben tek başımayım lan. Oğlum ne yapıyorsun lan? Kanka. Ne haber kanka? Kurtçuk kanka. Oğlum bildiğin iki tane kurtçuk. Kanka gel. Kurtçukluk oynayalım. Oğlum zaten kurtçuk oyna lan. Atma lan onu. Oha o deve mi lan? Tövbe estağfurullah. Sonra görüşürüz kankalar. Kaç. Lan kafamı çarptım ya. Neyse. Bir kurtçum. Yapacak bir şey yok. Başlayalım. Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Roblox'ta çok eğlenceli bir oyunla karşınızdayım. Minik bir larva kurtçuk olarak başladığım ve daha sonra daha büyük canavara aşı hayvanlara döndüğümüz bir oyunla karşınızdayım. Bu ne lan? Kanka, bu benim büyümüş, evrim geçirmiş halim kurtçuk. Sıradan kurtçuk. İkimiz de sıradanız dostum. Şşt. Konuşabiliyor muyuz? Senin gözlerin var, benim gözlerim niye yok lan? Gidelim arkadaşlar. Bu oyunda oyunun ismini yorumlara bir yerlere sabitlemeye çalışacağım arkadaşlar. Oyunda böyle giderek nasıl yiyoruz? Şöyle bir şeyler yiyerek büyüyoruz. Abi oğlum solucan mısın? Şuna bak, dev gibi. Şşt, kanka o benimdi. Ben de mantar yiyeyim, ne yapayım yani. İlla ki başkalarının yemeklerine bak abicim, ben yiyorum bunu. Mantar. Böyle şeyler yiyerek gelişiyor. O ne lan oğlum? O ne oldu? Ne oldu lan ona? Mantara ne oldu lan? Hah. Arkadaşlar bakın şu an XP'm arttı. Biraz daha XP. O ne oldu lan? Karınca mı? Vay, az önce kurtçuktum, şimdi karınca mıyım? Çekilin önümden. Karıncalar çok güçlü hayvanlardır. Tövbe estağfurullah. Pancar larvası. Larva mı oldum? Oğlum kurtçuktan larvaya nasıl terfi ettim? Evet. Güzel. 38. Hop. 40. Hop. 42. Hop. Bir şey oldum gene. Ne oldum? Ana çok tatlıyım. Yemin ederim salyangoz oldum. Ben bu kadar tatlı salyangoz hayatımda görmedim. Şunun güzelliğine bakın. Arkadaşlar mükemmel. Şu an çok iyi gidiyoruz. Bu şekilde oyunun en canavar varlığı olmaya çalışacağım. Tabi ileride en canavar ne olabiliyoruz? Tövbe estağfurullah, fil mi oluyoruz? Adam fil ama o da sıradan. Kanka dur, bunu ben yiyeyim. Teşekkür ederim. Sen öyle azalt, ben halledeyim gerisini. Arkadaşlar bugün elimizden geldiğince burada bulunan işte mamaları bilmem, mama mı diyelim ne diyelim lan oğlum, dur ya İsa dursana. Burada bulunan bitkileri, yemekleri falan yiye yiye arkadaşlar efsanevi bir canavar olmaya çalışacağım. Siz de bu oyunu oynadıysanız eğer en son nereye geldiğinizi yorumlara yazmaya çalışın arkadaşlar. Ben şöyle biraz doğaya dalıp kendimi geliştireyim. Bir dakika oğlum, bildiğin sümüklü böceğim ama vallahi larvadan daha hızlı gitmiyor muyum?
Sümüklü böcek bu kadar hızlı gidiyor mu? At gibi koşuyorum ya. Sümüklü böcek böyle koşmaz ki. Hop hop hop. Hah, mantar yiyeyim dur. Sümüklü böcekler genelde mantar sever. Hadi bismillah. Abi çok az ısırıyorum ama. Yok, minik minik ısırıyorum. Bak 5-5 ısırıyorum. Abi niye değişmiyor? Demin hemen hızlıca değişen şey şimdi değişmiyor. Şöyle hızlı hızlı hızlı. Tövbe estağfurullah, korktum. Vay canına, arı oldum lan. Çok güzel. Arı. Oha. Aa, doğru, arı hızlı uçar. Lan sokarım lan seni. Şşt, ben arayayım. Sokacağım. Şunu sokayım lan. Sokacağım lan. Gel buraya. Nereye gitti? Aa, tencere yemek. Ne yapıyoruz burada? Su mu içiyoruz? Hadi su iç. İçemiyoruz. Şeyler yemem lazım. Daha güçlü şeyler yemem lazım. Abi arayayım ama uçamıyorum. Arayayım ama zıplıyorum. Çok saçma. Arı zıplayabilir mi abi? Arı zıplamaz, uçar ya. Hah, çiçek. Arı çiçeklerden bal alır. Hadi bismillah. Abi öyle değil. Çiçekten bal al. Oğlum çiçeğin tepesine çık demedim. Bal al. Oy abi tek attım çiçeğe. O ne lan? Bir dakika. Bu çiçek işini ben sevdim. Tamam. Hadi dostum, hadi dostum. Evet. Evet, çok güzel, çok güzel. Bunu da ye. Arada bir iki de lahana yemek lazım. Sadece çiçek olmaz. Arılar ara sıra lahana da yer. Yer mi bilmiyorum gerçi. Yemez galiba. Hop. Abi götürmeye başladım. Abi lokma lokma yutuyorum. Şu an var ya canavara döneceğim bir anda. Ne olabilirim ki? Bundan sonra da eşek arısı mı gelecek? Ne gelecek? Saman yiyeceğim, dur. Hop. <laughs> Bu yenmiyordur. Abi daha güzel yemek yok mu? Böyle hızlı güçlenen bir yemek. Abi şunu ye. Heh. Başka ne var? Abi doğada sürekli böyle ot, böcek, çiçek yeri geziyorum. Mükemmel. Abi biraz gelişmek istiyorum. Çok küçük kaldım. Şunu yiyeceğim. Lan gel buraya. Tavşan, seni yemek istiyorum. Tavşanı yiyemiyor muyuz? Tavşanı yiyemiyorum. Yiyebilseydim iyiydi. Arılar tavşan yemez gerçi, dur. Hadi. Abi şunu canavar gibi yuttum. 175 çok az kaldı. Galiba bir sonraki seviyeye geliyorum şu an. Evet. 154. Az bir şey kaldı. Hadi iki çiçek daha yersen bu iş tamam. Evet. Kanka ben de tavşan olmak istiyorum. Hadi o gücü kendimde hissediyorum yani. İçimde tavşan olma heyecanı var içimde. Olabilirim. Hadi dostum. 166 tavşan olmaya ramak kala. Mavi çiçek. Abi bu var ya iki katını verir. Hop. Hadi dostum. Ne oldum? Geç komu. Abi resmen var ya doğada bulunmayan bir varlığa döndüm. Bu ne oğlum? Evrimleşmiş böyle faremsi salyangoza benzedim. Çok saçma sapan bir varlığa dönüştüm. Hoş. Bu hoş değil. O tek atıyorum. Çiçeklere tek atıyorum. Dur. Bence ormanın derinliklerine gidip bu işi geliştirmem lazım. Çok daha derinlerde çok daha değişik yiyecekler olduğunu düşünüyorum. Hadi. Evet. 202, 250. Abi şu aşağıda efsane şeyler var. Dur bak bak bak. Buldum bu işi bak. Şurada kendime güzel bir mekan buldum gibi diye düşünüyorum şu an. Şurada harika bir mekan var, oraya gideceğim. Tabii yolda bulduğum tüm yiyecekleri yiyeceğim.
İleride neye dönüşebileceğimi bilmiyorum. Şu an en çok ne var? Abi 58.000 XP'de biri var. O ne oğlum, 58.000 XP ne ya? Ben kaçım ki? Hop. Tamam, bunu da yedim. Ha ben daha 200. Ben 200 müyüm? Adam 58.000 mi? Nasıl bir şey lan o? Dur. Bir saniye. Bir saniye ver bana onu. Tamam. Abi o kadar da hızlı ilerlenmiyormuş. Böyle çok veren bitki yok mu? Uş. Ana hamster. Bu çok da hamster'a benzememiş bence. Birazcık domuz yavrusuna benzemiş. Abi böyle hamster mı olur? Abi beni böyle doğada çok hızlı gelişeceğim bir yere götür. Ne olur ya bak. Şunu da ye abi. Ye abi bunu. Yemiyor. Bozulduk mu? Niye yemiyor? Ha yedim. Abi şu yukarı zıplayabiliyor muyum? Vay canına, buraya zıplayamıyorum. Demek ki onun için de yetenek lazım. Abi et yok mu et? Şöyle Adana dürüm, Urfa. Yanına bir işte ne bileyim şırdan. Dur biraz makarna. Tövbe estağfurullah. Sıçan mı? Çok ayıp. Düzgün bir şey olabilir yani. Fare diyebilirsin. Allah Allah. Dur. Abi canavar. Bak fare benzemiş. Net fareyi beğendim, dur. Hop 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 hop. Ye abi ye. Tam bunu da götürdük. Bunu da ye abi. Abi şu an bayağı güçlü mü yiyorum? Bak bir dakika, bu 5. 5'e tek atıyorum. Tamam, bu 5'e tek atarsın. 20'ye göremedim. 13. 13 mü? 13 galiba. Aynen 13 falan yiyorum şu an. 13 yiyorum doğru. Kırmızı çiçek. Fare çiçek yemez ki ya. Niye ben çiçek yiyorum? Bak kırmızı çiçek yemeye geldim. Çok komik. Abi ben fareyim fareyim. Fareler kırmızı çiçek yemezler. Fare. Neyse aslında fare çok... Kivi mi? Kivi mi oldum? Abi kivi böyle patatese benzeyen tüylü tüylü bir meyve değil mi? Kivi oldum ve tavuk yavrusuna benziyorum. Neyse demek ki kivi tavuk yavrusuna da deniyor demek ki. Hop. Ama iyi zıplıyorum ha. Kiviyim miviyim ama zıplayan kiviyim. Dur. Şunu da ye abi. Ne olduk? Bir şey olmadık. 700'e kadar ilerlemem lazım. Bu ne lan? Neye dönüştüm? Oğlum önce tavşan arkadaşlar, ondan sonra da çok tatlıcık bir kirpiye dönüştüm. Şu an kirpiyim. Ve efsane zıplayabiliyorum. Bir dakika. Bu ne? Mantar. Abi mantar ama iyi yiyorum. Bak şu an canavar gibi yiyebiliyorum. Kocaman devasa mantarı hemen tükettim. Hop. Bu ne? Yumurta. Kanka. Kanka buraya gelme. Burası sana uygun değil. Bir git. Lan. Bak ben kötü bir canavar kirpiyim. Sokarım ha. Isırırım. Dikenlerim var. Al sana. Al lan. Evet, kirpiden kurtulmama çok az kaldı arkadaşlar. Şurada birkaç bir şey daha yürüttüğüm zaman kaç oldu? 1220. Bir dakika. Şu yumurta beni kirpiden kurtaracak ve bir üst seviyeye çıkacağım galiba. Ne olacak? Şimdi ne olacak çok merak ediyorum ve abi olmadı ya, dur. Mantar beni büyütür mü? Abi kirpiden sonra at falan gelsin. Hadi at gelsin. At istiyorum. Hadi at.
O ne lan oğlum? Oğlum bildiğin gelişmiş solucana geri döndüm. Oğlum sürüngenlerden yeni kurtulmuştum. Artık sürünmüyordum. Benim bacaklarım çıkmıştı. Oğlum tavşan falan olmuştum. Bu ne lan? Yılan oldum ve zıplayabiliyorum. Zıplayan yılan mıyım? Çok komik değil mi lan? Zıplayan yılan mı olur? Allah Allah. Ama iyi yiyorum ha. Canavar gibi midem çok aç galiba. Oğlum karnım delinecek. Efsane yiyorum. Şuna bak. 20 falan yiyorum. Abi yok ederim ben bununla buraları. Ve Mongo'ya dönüştüm. Mongo ne? Mongo zıplayabiliyor mu abi? Dur. Şu Mongo ile şu yukarı çıkabilirim belki. Bir kırmızı çiçek yiyelim. Gücümüzü toplayalım. Hop. Şurayı merak ediyorum arkadaşlar. Şuraya çıkmaya çalışıyorum ama çıkamıyorum bir türlü. Belki buraya Mongocuk çıkar. Hadi Mongo. Hadi dostum. Ulan kafasını çarptı, geri döndü. Hadi dostum. Lan olmuyor. Hadi. Abi sıfırdan dönüyorum ya. Bak bak bak. Hop. Mongo sen de işe yaramazsın dostum. Mongo'yu da güçlendirmem lazım. Ama başka bir yere mi gideceğim? Ne yapacağım? Ve az kaldı arkadaşlar. Şimdi bir şeye daha dönüşeceğim. Şu an şurada birkaç bir şey daha yediğimde. Şunu ye abi. Şunu da ye. Çok bir şey kalmadı. Şu an dönüşeceğim. Abi niye dönüşemedim ya? 1976 2000'e çok az kaldı. Şunu da yersem dönüşürüm galiba. Hadi abi o yukarı çıkmam lazım. Bu arada hani sürekli gelişince ne oluyor? Sonunda nereye varacak bu iş? Onu da çok merak ediyorum. Hani ye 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 büyü büyü nereye kadar? Hani galiba buna kadar. Dostum beni yemezsin değil mi? Demiş hak. Yani sen demişsen haktır. Nereye gitti lan? Oğlum güzel bir şeyken yine çirkin bir şeye dönüştüm. Neye dönüştüm oğlum bu? Çakma kertenkele gibiyim ya. Bence bir serüvene atılmam lazım. Yani çok gelişmek istiyorum ama nereye kadar gideceğimi de bilmiyorum. Biraz uğraşacağım bakalım ne olabileceğim. Şimdi değişeceğim. Şu an dönüşüm geçireceğim ve ne olacağım? Hop. Ana geyik oldum. Çok iyi lan. Timsah çekil dostum. Ben geyiğim. Zıp zıplayabiliyorum. Bak hop hop hop. Harika. Yani böyle güzel ve tatlı bir geyik olduk ve bu şekilde burada bırakalım arkadaşlar. Yani sürekli yemek yedikçe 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 farklı hayvanlara farklı şekillere dönüşmeye başlıyorsunuz. Ve daha da güçleniyor muyuz? İş nereye gidiyor onu da çok bilmiyorum ama oyunu beğendiyseniz bunu yorumlara yazmayı unutmayın ve bir sonraki bölümü eğer çok beğenirseniz gelecek. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.